Merhaba, ben Sühan Akgün, ThetaHealing Master Eğitmen. Bugün danışanlarımın ve dostlarımın isteği üzerine sizlerle ruh eşi meditasyonunu paylaşmak istiyorum. Ruh eşi hayatımızda yaşamımızı birlikte keyifle, neşeyle paylaşacağımız, karşılıklı destek, saygı, güvenle hayat yolunu birlikte alacağımız özel biridir. Hepimiz elbette sevgiyle, mutlulukla yaşamayı hak ediyoruz. Ama bazen sanki o özel insan, hani kalbimizin derinliklerinde nerede o dediğimiz insan hiç karşımıza çıkmayacakmış gibi de endişeler duyabiliyoruz. Şimdi bugün bu konuyu biraz ele alacağız. Birlikte güzel bir meditasyon yapacağız ve size hayatınızda eşlik edecek o en güzel, en değerli, en özel insanı hayatınıza nasıl çekebileceğinizin yollarını göstereceğiz. Her şeyden önce bir başka insanla bir olabilmek için önce kendi içimizde bir olmamız gerektiğine inanıyorum. Eğer kendi içimizde tam, bütün bir isek, kendimizi seviyorsak, kendi içinde tam, bütün bir olan bu özel insanla birlikte birliği deneyimleyebiliriz. Yine en önemli nokta ne istediğimiz konusunda net olmamızdır. Onun için sizden meditasyona başlamadan önce rica edeceğim şey bir kağıt kalem alarak hayatınızı paylaşmak istediğiniz, sevgiyi, dostluğu, güveni paylaşmak istediğiniz bu özel insanın niteliklerini yazmanız. Nasıl bir insan hayatınızda olmalı? Hangi özellikler sizi mutlu eder? Sizin için neler önemli? Fiziksel özelliklerini, karakter özelliklerini, onlarla neler yapacağınızı, bu insanla neler yaşamak istediğinizi öncelikle zihninizde netleştirip sonra da bir kağıda dökmenizi rica ediyorum. Bunu yaptıktan sonra meditasyona başlayabiliriz. Hazır mısınız? O halde şimdi gözlerimizi kapatarak önce gevşeyerek başlayalım. Gözleri kapatalım ve derin bir nefes alıp bırakalım. Tekrar derin bir nefes alarak tüm hücrelerimize yollayalım ve bırakırken bütün günün yorgunluğunu, stresini bu nefesle verelim. Ve sonra tekrar derin bir nefes ve bırakalım.
Sonra yavaşça bedenimizi gevşetelim. Önce ayaklar gevşesin. Yorgun ayaklara biraz sevgi gönderelim ve gevşediklerini hissedelim. Ayak bileklerimiz rahatlasın. Dize kadar, bacak kasları, kemikler bile rahatlasın. Sonra dizden kalçaya kadar, üst bacak. Sonra kalça kemiği, karın, sırt, mide, göğüs, omuzlara kadar gevşediğimizi hissedelim. Sonra omuzlardan dirseklere, el bileğine ve el parmak uçlarına kadar gevşeyelim. Biz düşüncemizde, düşüncenin dolaştığı her yerin gevşediğini hissettiğimizde, imgelediğimizde gevşerler. Şimdi derin bir nefes alalım. Dolaştıralım bedende ve her yerin gevşediğinden emin olalım. Sonra boynumuz, çenemiz, yanaklarımız gevşesin. Kulaklar, geniz, göz çukurları, kaşlar, kirpikler, alnımız, saç dipleri, saç uçlarına kadar güzelce gevşeyelim. Ve derin bir nefes alalım. Bu nefesi bedende dolaştıralım. Her yerin gevşediğinden emin olalım. Sonra kendimizi yemyeşil bir çimenlikte hayal edelim. Yemyeşil, nemli, taptaze çimenlerin üzerinde çıplak ayaklarımızla yürüyelim. Gökyüzü masmavi, pırıl pırıl. Ilık bir güneş saçlarınızı, cildinizi okşasın. Rahat, mutlu, huzurlusunuz. Bu güzel çimenlikte arzu ettiğiniz yere oturun rahatça. Bırakın toprağa tüm size artık hizmet etmeyen enerjileri. Tamamen gevşemiş, rahatlamış, mutlu ve güvendesiniz. Şimdi artık ruh eşi meditasyonu için yaratım yapabiliriz. Az önce kağıda yazdığınız özelliklere sahip, enerjisi size en uyumlu, birlikte saygıyla, sevgiyle hayatı paylaşacağınız o kişiyi şimdi imgeleme zamanı. Şimdi ellerinize bakın ve avuçlarınızın içinde bir ışık balonu tuttuğunuzu hayal edin. Bu balon sizin istediğiniz renk olsun. Bu çünkü tamamıyla sizin sevgi balonunuz. Ve sonra o ışık balonun içinde az önce özelliklerini yazdığınız bu özel kişinin hayatınıza geldiğini görün. Onunla birlikte olduğunuzu ve hayal ettiklerinizin gerçek olduğunu görün.
Ve sonra kendinizi bu ışık balonun içinde hissedin ve her bir güzelliği yaşayın. Hissedin. Hayalini kurun. Ve bilin ki artık bu bir hayal değil. Bu sizin gerçeğiniz. Sizin için, hayatınız için sevgiyle dolu bu özel insan şimdi sizin hayatınızda. Mutluluk, güven, huzur, sevgi ve paylaşım hayatınızda. Ona neler verdiğinizi görün. Neler paylaştığınızı. Mutluluğu, huzuru, özgürlüğü hissedin. Sonra balonunuza tekrar dışarıdan bakın. Ve ellerinizi gökyüzüne kaldırarak bu güzel ışık balonunu zarifçe bırakın gökyüzüne, evrene. Yükselsin. Ve artık bu bir hayal olmaktan çıktı sizin için. Artık bu sizin gerçeğiniz. Şimdi bu huzuru içinizde hissederek, bu mutluluğu, huzuru içinizde hissederek ayağa kalkın ve geleceğinize doğru adım atın. Şimdi gözlerinizi açabilirsiniz. Hepinize sevgi dolu günler diliyorum.